Neredesin be sen?
Herkes senin gibi boşta gezmiyor kızım. İş güç sahibi adamım ben de.
Ne diyormuş hırsız patronu?
Buldurmuş seni. Kameralardan. Saat çalarken.
El koyarken. Neyse ne, hani çalışmıyordu kameralar? İşine gelince çalışıyor demek ki.
Şikayet ettiler seni. Polise. Resmi. Aranıyorsun. Şuradan burnunu çıkar, D B T arkasına kelepçe. Artık burada durmaman gerekiyor Çiğdem.
Para lazım, para. Ameliyat olması lazım bir an önce oğlum. Saati sat getir parayı buraya.
Haber bekliyorsun. Öyle bir günde şıp diye sertifikasız kutusuz saat alacak adam bulamayabilirsin kankacığım. Anladın mı?
Allah kabul ederse Ela kızıma çok dualar ettim. Kızım hastalarımızın da şifasını Allah versin. Paran olunca her şeyin devası bulunur. Gökten yağdır dedim, yerden toplat dedim.
Amin.
Seni sordular dışarıdan.
Kim sordu?
İdareden hastanın sevk evrağı tamammış. İyi düşündün inşallah. Bu yatağı bıraktın mı bir daha bulamazsın. Özeller çok para. Nereden bulacaksın o kadarını be yavrum?